Merhabalar, ben Profesör Doktor Mehmet Erhan Turkoglu. Erhan Turkoglu YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Siz soruyorsunuz, ben cevaplıyorum serimizin üçüncüsündeyiz. Buyurun başlayalım.
Hocam, menenjiyomun ameliyatı kolay mı? on iki milim büyüklüğünde. Ee, bir de ışın tedavisi alsam kaybolur mu?
Ee, tabii menenjiyomlar beyin içerisinde yerleşen, özellikle erişkin yaş grubunda en sık gördüğümüz tümörler arasında. Belli büyüklükte olan menenjiyomları takip ediyoruz. Bunlar yaklaşık olarak bir bir buçuk santim civarında kalan kadar olan menenjiyomlar. Menenjiyomun ameliyatı kolay mı? Bu menenjiyomun yerine göre, e, hastada oluşturduğu kliniğe göre e, değişir. Bazı menenjiyomların cerrahi tekniği kolay olabilir. Aslında beyin ameliyatı içerisinde kolay bir ameliyat yoktur. Ama daha az riskli bölgelerde yerleşmiş olan e, menenjiyomlar daha düşük riskle çıkartılabilir. E, ışın tedavisi menenjiyomu yok etmez. Buna gamma knife ya da cyber knife tedavisi diyoruz. Ancak menenjiyomun büyümesini durdurabilir.
Hocam, ikinci sorumla devam ediyorum. Ee, beyin menenjiyom ameliyatından sonra GammaKnife önerir misiniz?
Ee, bazen menenjiyom ameliyatlarında çıkartamadığımız önemli nörovasküler yapılara, yani beyin damarlarına ve beyin sinirlerine yapışık olan kısımları geride bırakabiliyoruz. Geri, geride bıraktığımız tümörün hacmine göre akabinde GammaKnife verebiliyoruz. Işın tedavisi uygulayabiliyoruz.
Teşekkürler hocam. Üçüncü sorumuz, Chiari malformasyonu hakkında bilgi verir misiniz? Kaç milimden sonra cerrahi gerekir?
Ee, Chiari malformasyonu e, özellikle beynimizin arka çukurunda yerleşen beyinciğin, e, tonsil dediğimiz e, kısımlarının omurilik kanalı içerisinde sarkmasıyla oluşur. E, bu sarkma derece derecedir. E, ve sarkmanın etkisiyle e, omurilik bası altında kalır. Beyin omurilik sıvısı dolanımı da e, maalesef bozulur. Ve hastalarımızda bir takım ağrı, baş dönmesi ve duyu problemleri ortaya çıkabilir. Genel olarak beş milimetre sınırı vardır. beş milimetrenin üzerindeki e, Chiari malformasyonlarını ameliyat ederiz. Ancak e, bu her zaman böyle değildir. Önemli olan hastanın burada kliniği, e, bu basının omurilikte oluşturduğu etkidir. Bazen e, Chiari sıfır dediğimiz milimetrik e, sarkmalarda bile cerrahi uyguladığımız durumlar olabilir.
Teşekkürler hocam. Son sorumuza devam ediyorum. Anevrizması anjiyo yapılarak tedavi edilen hastada bir yıl sonrası tekrar kontrol anjiyosu yapılması doğru mudur?
E, mutlaka e, anjiyo, e, biz anevrizmaları, baloncukları ya açık yöntemlerle ya da kapalı yöntemlerle tedavi ediyoruz.
Açık ya da kapalı olsun, e, anevrizmasını tedavi ettiğimiz, kapattığımız hastalarımızın mutlaka birinci yılında ya da altıncı aylarında o kliniklerin yaklaşımına göre, doktorların yaklaşımına göre değişebilir. Mutlaka kontrol anjiyosuyla, anjiyo ile kontrol ediyoruz ve baloncuğun kapanıp kapanmadığını, baloncuğun e, nüks edip etmediğini değerlendiriyoruz. Mutlaka yapılmalı. E, bugünkü sorularımız bu kadar. Hepsi çok güzel sorulardı ve çok merak edilen konulardı. Umarım bu konularla ilgili size yardımcı olabilmişimdir. Kanalıma abone olmayı ve sosyal medya hesaplarımızı e, takip etmeyi lütfen unutmayınız. E, daha ayrıntılı bilgileri de web sitemizden elde edebilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler dilerim.